Avrupa Hareketlilik Haftası nedeniyle 13 konsolos ve Zeytinburnu Belediye Başkanı skuterlarla İstanbul turu yaptı. Renkli görüntülere ekibimiz de eşlik etti.
Ya sürmeyi bilmiyorum ya.
Zeytinburnu Belediye Başkanı Ömer Arısoy, 13 konsolos ve beraberindeki heyet skuter'a bindi, İstanbul'u gezdi. Amaç arabalar olmadan hareketli bir yaşam tarzını teşvik edebilmek.
Temel amacımız Zeytinburnu'muzdaki kültür ve tarih varlığımızı hem içeriye hem dışarıya duyurmak. Bu da bunun bir parçası.
Avrupa Hareketlilik Haftası'nda önemli bir organizasyon düzenleniyor. Zeytinburnu'nda 13 konsolos ve Zeytinburnu Belediye Başkanı işte gördüğünüz gibi scooterlara bindiler. Tabii verilen mesaj son derece önemli. Hem hareketlilik hem de emisyona karşı mesajlar veriliyor bütün dünyaya.
9 de septiembre del 2019. Tengo un año en funciones.
Venezuela Başkonsolosuyum. Daha önce binmiştim ama ilk defa topuklularla deneyeceğim.
Avrupa Hareketlilik Haftası nedeniyle arabasız bir gün sloganıyla 13 ülkenin temsilcileri Zeytinburnu'nda bir araya geldi. Misafirlere hem ilçenin tarihi güzellikleri tanıtıldı, hem herkes için sıfır emisyonlu hareketlilik mesajı verildi.
Ben Kosova Başkonsolosuyum.
Evet, Niçin buradayız efendim?
Kosova İstanbul Başkonsolosuyum. Eski binaları gezdik. Çok keyif aldık tabii ki. Hastanelerle işte ne tür hastaneleriniz var?
40 scooter yoldayken böyle görüntüler ortaya çıktı. Bazı ülkelerin temsilcileri hayli heyecanlıydı. Bazıları da yıllardır scooter kullanıyor gibiydi.
This is my first and the best experience.
Bu benim ilk ve en güzel tecrübem diyor.
Konsoloslardan bazıları ilk defa, bazıları daha önce defalarca scooter'ı tecrübe ettiler. Oldukça heyecanlılar, ilk molayı verdiler ve şu anda Zeytinburnu'nda Tıbbi Bitkiler Bahçesi'ndeki ziyaretlerini gerçekleştiriyorlar. Burası Türkiye'de bir ilk ve detaylı şekilde bilgi alıyorlar.
Etkinlik renkli görüntülerle sona erdi.